Karıcığım, bu insanlar her zaman bana hizmet etmeye hazırdır. Hepsiyle tanışacaksın. Bu Chandu şoförüm olur. Selamla hadi. Selamlasana. Ne bakıyorsun? Selamla hadi. Bu da Rites. Bahçıvanımdır. Onu da selamla. Ha. Ve bu da Mişra. Elektrikçimiz. Tekrar et. Evet karıcığım. İşte herkesle tanıştın. Şimdi say bakalım kaç hizmetkar varmış.
8.
Yanlış. Bir daha say.
8.
Ama karıcığım, nasıl yani, sen sayı saymayı bilmiyor musun? Dur ben sayayım. Hı? Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Bugünden itibaren bu evin 9. hizmetkarısın. Karıcığım, hizmetkarları sayarken kendini unuttun. Karıcığım, sen karım olmayacaksın. Bu sadece senin ismin.
Tıpkı Mişra, Munna, Rima, Raje, Patil, Ramsingh, Ritesh, Candu gibi. Ekber'in sarayında 9 mücevher varmış. Artık benim evimde de 9 hizmetkar var. Tebrik ederim karıcığım. Herkes hizmetkarı selamlasın. Hadi selamlayın. Mutlu musun?